Bugün sizlerle mahremiyeti konuşacağız. Mahremiyet hayatımızda neden bu kadar önemli ve biz bazı şeyleri neden saklamak istiyoruz? Aradığımız kişilere bazen ulaşamıyoruz. Neden mesajlarımız görüldü olarak görünmüyor? Ben bugün aranan taraflar cephesinden birazcık anlatmak istiyorum. Yani şu öfkeli arayanlar değil. Bazen bir mesajı attığımızda özellikle WhatsApp gruplarında istiyoruz ki görüldü hemen olsun, bize hemen cevap verilsin. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de yapılmış araştırmalarda ve dünya genelinde de aslında istatistiki olarak görünüyor ki şu anda bilgiye ulaşabilmek çok kolay, datalara ulaşabilmek çok kolay. Ancak gizlilik hayatımızın esası. Tıpkı farklı sosyal mecralarda olduğu gibi biz Instagram'da bazen çeşitli sebeplerden kısıtlamalar getirebiliyoruz hayatımıza. Peki bu kısıtlamaları getirmek aslında hatalı, yanlış bir şey midir? Hayır, öyle değil. Çünkü ben bazen kadın veya erkekten, cinsiyetten bağımsız olarak görmek istemediğim mesajları engelleyebilme hakkına sahibim. Gece yarısı usturupsuz, zaman, mekan tanımayan mesajlardan, tanımadığım kişilerden gelen mesajlara cevap vermek zorunda değilim. Bu Instagram için de geçerli, tüm sosyal medya mecraları ve tabii ki şahsi olarak en sık kullandığımız mesaj aracı WhatsApp'lar için de geçerli. Bunun dışında aranıp geriye dönmeme durumları olabiliyor. Onu hemen kötüye yormamak, insanların özel alanlarına saygı göstermek durumundayız. Bizim bir kişinin bize dönememesi onun gerçekten işinin olduğu veya benim o an o kişiye dönemememle alakalı bir durum olabilir. Bunu şahsileştirip, kişiselleştirip bize yapılmış bir hakaret gibi görüp tepki veren dostlarımız, arkadaşlarımız, tanıdığımız, tanımadığımız kişilerle karşılaşıyoruz. Arkadaşlar, tekrar ediyorum. Mahremiyet günümüzün en önemli, en çarpıcı konularından bir tanesidir. Var olan hayatlarımızı sosyal medyada ifşa etmek ya da her anımızı herkese, her şekilde söyleyemeyeceğimiz durumlarımız vardır. Buna saygı göstermek hem kendi sınırımızı hem de karşımızdaki insanın sınırlarını koruyabilmek adına çok kıymetlidir. Şimdi size soracağım ve yorumlarınızı bekliyorum. Nedir? Siz başkalarının mahremiyetine acaba saygı duyuyor musunuz?
Başkalarının size karşı mahremiyetinize saygı duyulduğunu düşünüyor musunuz? Eğer duyulmuyorsa nasıl tepkiler veriyorsunuz? Ve en önemlisi bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunları lütfen bu videonun altına yazalım. Tekrar tekrar hatırlatalım. Mahremiyet günümüzün en önemli konularından biri. Mahremiyetimizi koruyalım, sahip çıkalım ama başkalarına da saygı duyalım. Programlarımı beğeniyorsanız lütfen like yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız efendim. Hoşça kalın.